Yani nişanlandım, nikahlanınca görümce yetmiş birin Nisan'ında.
yetmiş bir, bin dokuz yüz yetmiş bir. Evet.
Ondan sonra evlenene kadar görümcem nişanlandı o ara. Onun bütün nişan, nikah kıyafeti, daha sonra da gelinliğini de ben dikip çeyizini hazırladım. Yani o benim için çok önemli. Neden? Onu mutlu etmek benim için çok önemliydi. Hakikaten çok çaba sarf ettim o sırada.
Hı hı. Övgü aldınız mı? Yani yap.
Tabii, tabii.
Hı.
Çünkü e, anneleri babaları yoktu. E, evinde tek e, idare edene e, kayınpederimle oturduğum için yani o evin bütün şeyi bende. Her şeyi, yemeği, işte ben aynı zamanda öğretmenlik yapıyorum. Yani çok paralarla değil. Olan mesela benim çeyizimde getirdiğim bir kumaştan ona önce bir kıyafet diktim. Sonradan onun üstüne bir ilaveyle nikaha çevirdim.
Hı.
Yani kendime şimdi şunu düşünüyorum. O yaş için, o ortam için bence büyük başarı.
Hı.